Tatlı öyle yiyince çok tatlı.
Sen de çeksin gece bak tavşanı yaladı çeksin gece oğlunu çeksin. Korkma. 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 Nasıl yiyor değil mi? Çok acıkmış. Çok acıkmış karnı. Onu da yiyecek şimdi biraz sonra. Onu da yiyecek. Karancığım Ay sen mi varsın o bendim de. Aman kayacaksın dedim Karancığım sana.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Tavşan tavşan cana bakıyorum.
Tavşana bak.
Zeynep.
Bak nasıl salatalık yiyor.
Sabaha kadar. Hayır, arabalar geliyor. Sakın nereye?
Merhaba Cüneyt.
Kim aldı?
Sen de. Hayır, o yoldan geçen biri orada köşede oturdu.
Bunlara mı?
Yok canım öyle şey bir şey yok, temiz temiz. Para bile ellemedi. Birini aldırdı zaten. Parasını da ben aldım. Tabii. Bir şey gitmem değil. Ha. Onlar şimdi yo öyle olursa hep beraber gideriz. Sen gitmişsin canım. Bunu ha.
Ne yapıyor tavşan? Karan ne yapıyor tavşan?
Bunların rengi de
Ha.
Bak.
İşte sizinki de öyle bir şey olacak herhalde. Gösterdi o yandaki leylilerin bir kontenjanı.
Onu elleme, onu elleme. Suyu var orada. Mama oradan su içiyor. Elleme. Bak burada da. Burada da. Oy hapşı. Çok yaşa. Çok yaşa.
Hadi.
Ye de.
Hadi girin içeriye de anneniz altınızı değiştirsin gidelim ondan sonra, tamam mı?
Ye de.
Tamam. Ben bakar canım.
Aa bak parmağını abi. Bak bak kokluyor benim parmağım bak. Ay yaladı benim parmağımı yaladı. Yaladı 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 benim parmağımı. E, bebek. Evet bebek. Hadi elle bakalım parmağını yalasın.
He?
Adı ne kim?
O da iki. Orada dur. Diye anlamadım. Bu iki kardeş bunlar. Ne diyor?
Ben dedeyim. Dede Bahattin ben.
Ha, dede o dede.
Dede Bahattin diyorlar bana bunlar.
Ay, tavşan var. Bak tavşan var. Gelin bakın tavşanlara bakın. Gelin. Tavşanlar var. Gel tatlım.
Gel tavşan var burada gel.
Bak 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 gel tavşana bak bak nasıl salatalık yiyor tavşan. Gel güzelim.
Gel.
Gel güzelim.
Sandalyeleri kaldır içeri sokalım.
Aha.
Havuçuyor mu?
Evet havuç da yiyor.
Havuç zararlıymış tatlı olduğu için salatalık veriyor. Ha tabii doymuştur. Geç böyle bak.
Bak tavşana bak. Bunny. Adı bunun adı Bunny.
Bonnie Bonnie. Ne? Ba Bugs Bunny Bunny. Ha Bugs Bunny.
Bunny.
Hadi bakalım giyinelim de.
Gördün mü tavşanı?
Yürü, yürüyerek mi gideceksin? Arabayla gidelim. Tamam o zaman. Yok işte ikimiz beraber gitmemiz lazım.
Bekleriz fark etmez canım.
Ben üstüme bir şey giyeyim de bir dakika götüreceğim de.
Gel gel.
Onun için.
Evet. Mama yedi değil mi?
Hadi ben üzerime bir siyah bir şey giyeyim. Dur bebeğim tut beni.
Mama yedi mi?
Hadi.
Mama yedi bak tavşanımız bizim.
Sonra markete gideceğiz.
Hadi.
Tavşan mama yedi bak.
Ama Zeynep.
Gelip markete gideceğiz. Zeynep
Gel bakalım genç.
Ay gel tatlım gelin dostlar tatlılar gelin bak tavşan var burada bakın tavşan var burada.
Gelin bak tavşana bak burada tavşan var burada gel. Gel. Değil. Gel tavşana bak bak.
Gel. Ay bak tavşana bakın. Ay çok güzeller. Gel güzelim çok güzel kızın adı ne acaba?
Ela.
Ele adı.
Ela çok güzel. Senin Ne?
Benim, benim adım da Dengil. Bu Cengiz'in.
Cihangir.
Ama soramıyor.
Ne? Utku.
Yok. O zaman, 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 ne yapıyordu hadi?
Utku. Aman kızma. <laughs>
Ona, ona yemek mi var?
Canavar değil o tavşan o.
Evet salatalık yiyor evet.
Salata yiyor.
Ona, ona yemek mi verdin?
Evet.
Evet yemek verdik bize.
Ha, buraya mı?
Bak nasıl yiyor acıkmış çok.
Kara... <laughs>
He?
Koklar.
Çok acıkmış.
Bu tavşan tırmalar mı seni?
Hayır hayır.
Anne.
Tırmalamaz mı? Sahibi Emir abim bak burada sahibi.
Anne.
Bize getirdi o göstermeye.
Ben de onun sahibi.
Tabii Sündüz ablamla ikisi Emir abi.
Anne. Ama ama artık bu bizi bizi tırmalamıyor.
Ama tırmalamaz o.
Tırmalamaz tabii.
O uslu tavşan o.
Evet.
O uslu.
Bak böyle çocuklarla oynasa eskiden yok.
Ama yaramaz. Neden vardı? Ben oyunu bu. Ama yaramaz.
Video çekiyorum ben de. Hatıra olsun diye video çekiyorum.
Ama yaramaz değil mi?
Video, video çekiyor bak sizi
E, yaramaz değil.
Yaramaz
hepinizi çekiyor abi.
Değil değil mi?
değil, değil mi?
Değil, yaramaz değil. Uslu.
Birazcık.
Akıllı tavşan o.
Ha, havuç mu verdin?
Salata verdik onlara biz.
Salatalık havuç vermedi.
Hasaradı.
Evet. Havuç da yiyorlar, salata da yiyorlar.
Yiyor mu? Isırdı mı?
Bak nasıl yiyor gördün mü?
Evet.
Havuzla, havuzla hep tavşanlar yiyor.